Değil şöhret para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biraderim için, trap zencilerin işi.
Arkadaşlar Radiant lobide top 20'nin olduğu lobide 10'a 1 gidiyoruz. Olabilir mi böyle bir şey ya? Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu videoda Raze ile Radiant Elo'da oynadığım iki maç seyredeceksiniz. Bu tarz tryhard videolarda görmek istediğinizi belirtmiştiniz. Ben de sizlerle uzun güzel bir video hazırladım. Bu arada kamera açma konusu için sizi çok beklettim, farkındayım, özür dilerim. Şu an izleyeceğiniz video benim son kamerasız videom olacak. Yani bundan sonraki videolarda kamera olacak. Söz veriyorum. Hamster sözü hatta. Çayınız yemeğiniz hazırsa videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Ho ho. Come shower. We gonna take map control. We will break deadlock wall after we can play group up somewhere.
Deadlock towards B.
Brimstone Molly. Hop, bir anda sizi videodaki Alp'ten aldım. Editör Alp'e geçtim arkadaşlar. Şimdi size ne dediğimi ve niye öyle bir taktik verdiğimi anlatacağım. Videoda diyorum ki ilk öncelikle map kontrolünü alalım diyorum, dağılalım diyorum. Ondan sonra bir yere toplanıp oynarız kolunu veriyorum. Ya taktiğini veriyorum. Niye öyle veriyorum? Hemen anlatıyorum. Rakipte çift smoker var. Ayrıyetten Brimstone'un molly'si var. Molly yeteneği var. Ayrıyetten de Sentinel olarak da adamların Deadlock'u var. Ve her yere hızlı bir şekilde rotate atabilecek Neon elemanı var. Yani bu şu demek. Biz hızlı bir oyun yaptığımızda rakibin bizi durdurabilecek çok fazla skill'i var. Smoke'ları var bir sürü, molly'leri var. İşte Gekko'nun molly'si, Brimstone'un molly'si, Deadlock'un wall'u vesaire var. Yani hızlı oyun yaptığımızda ki bir de zaten map'imiz bind, dar bir yer. Hızlı bir şekilde bir yere pataküte koştuğumuz adamlar büyük ihtimalle bizi durduracak. Kazanacaklar yani round'u. Bir de dediğim gibi Neon var. Hızlı bir şekilde rotate atacak falan filan. O yüzden ben de ilk turdan hem rakibin nasıl bir dizilim yaptığını öğrenmek için Cypher'ı B-Long'a gönderdim. Buraya kamera atmasını istedim. Astra'nın Hookah'dan push beklemesini söyledim. Belki hamle gelir diye. Gekko'dan da A short'u beklemesini söyledim. Belki A short'tan pushlarlar diye. Biz de Skye ile birlikte ben Raze oynuyorum işte. Shower'ın kontrolünü almak istedim. Böyle bir call verdim. Böylelikle rakibin skill'lerini attıracağız, kullandıracağız falan, zaten göreceksiniz. Hadi size videodaki Alp'e yolluyorum.
I think we should group up B.
Deadlock A.
I have only one smoke. I will smoke city.
Cubby, cubby one. Cubby.
I will molly, I will molly.
Elbow, elbow, one more, elbow, one more.
Two, two. One more elbow. 1 HP.
One enemy remaining.
Maybe flank. Oh, city,
I hit one.
Last player standing.
You have a nade. Nice.
Job.
Let's take map control again.
A flash deep showers for info.
Deadlock towards B again.
I can dog if you.
But they use two smokes already.
Yeah.
We should just go.
I can flash lamps for you, Raze, if you wanna search lane.
Go, go.
One lamps.
You don't know them.
Ne oluyor? Ne oluyor? Do you have heal?
Lamps?
It did. A lot of lamps.
One enemy remaining.
Just fake pressure early, he's gonna use molly, okay? Smoke and molly. Yeah, there's the molly.
Yeah, they are playing bad. Arkadaşlar bakın her seferinde bunu yapıyoruz ve adamların hem brimstone'ları olduğu için smoke yenilenmiyor. Yani iki tane kullandı mesela önceki tur, bu tur bir tane kullandı.
I can dog now.
Molly'si gitti mesela. Bakın skill alıyoruz. Bir daha smoke atacak birazdan.
Brim is... Let's take showers deep. Let's take.
They walk towards B. Deadlock and Gecko on
One deep on
Bak bir tane daha attı.
B.
Yeah, that's two smokes down.
I dinked him.
this man.
Do you have flash?
Yeah, I have.
Deadlock one.
Let's go pick.
Oh, Gecko one. TP'd. He's minus. Neon heaven, one backside.
Ian hit once. 1 second.
Wait.
Neon site.
I'm ready to pull.
Deadlock is backside.
One enemy remaining.
Oh, that.
Inside. Nice.
Nice, guys. Good round.
Oh my god, 8-0 gidiyorum. Bu arada orada kötü oynadım ya. Daha iyi oynayabilirdim o ulti falan. <laughs> Ben şey sandım, şu green'de ya da burada adam var sandım. Sonra pressure vermek için ulti bastım da çok da gerek yoktu aslında ama.
What is your name? Burada ne diyor olabilir? Söyle Murat.
100.000 abone olmamıza çok az kaldı. Eğer abone değilseniz olursanız çok sevinirim.
They have low buy. You wanna just go fast B long?
Yeah, come all belong. Astra, can you smoke here and here maybe?
Yeah.
Gonna flash garden, and if there's no one, I'm gonna do.
Cypher come with us. Okay.
<laughs> Gecko was towards hookah.
Ya adamlar ekoyken Cypher'ın ayrı oynamaması lazım. Bizle oynaması lazım. Hem silah düşürüyor hem de kişi sayımız gidiyor işte böyle olunca. 2 ve 2 oldu. Umarım alırlar. Ya orada amacım şeydi. Hookah'da illa birisinin oynayacağını düşünüyordum. Eko oldukları için genelde Hookah'da durmayı seviyorlar. İşte hepimiz B-long koşturacaktım. Şuraya smoke atacaktım. Hani Hookah'daki adamları şey yapmak için. Direkt long'dan koşup girecektik.
I have wall.
Ama ölünce tabii kötü oldu yani. Koşamadık. You can ulti.
Both sides.
No, no time I guess. Nice.
Hookah.
No time, no time.
Green, green.
Yeah.
Nice round. Let's play slow again guys. Take map control. They are playing very bad. Brimstone using Mori insta here.
If you want, we can this round try to just shift walk up here and then pop flash and pick.
Okay, let's try. Shift'le gidip smoke'tan flash'a çıkalım dedi. Yani eğer bekleyebilir rakip bunu ama umarım beklemez.
You can maybe like nade deep and I pop flash.
Deadlock all on garden.
I'm fake smoking for
Freeze, freeze, just freeze.
Backside somewhere.
Asara'nın gelmesini bekliyorum. Acele etmiyoruz.
I'll do side smokes.
Like this.
I'm gonna dog soon. Okay, I'm dogging now.
Let's go.
Flashing.
Go, go.
Close right, close right.
Yeah.
And heaven. And backside, backside. I flashed through it.
Çıkmadım flash'a kör olmadığı için.
In smoke somewhere, I think. I didn't catch him.
Hookah.
One lamps, lamps.
Lamps, lamps.
Pulling it.
Lamps and heaven.
One enemy remaining.
Heaven.
Heaven last.
Yakalayacağım onu ya.
Heaven still in smoke, in smoke.
Asia 7.
Merhabalar.
Right.
Yerim lan Anadolu çocuğu. Ha? Arkadaşlar Radiant lobide top 20'nin olduğu lobide 10'a 1 gidiyoruz. 5'e 0. Olabilir mi böyle bir şey ya? Hem de acelik yapıyor. Ohohoho. Bu tur Hookah'dan pushlayacaklar bence. Net şuradan bir hamle gelecek. Let's go wait hookah push guys. I think they will push hookah.
I don't be thank you. I don't the news and why.
Contact B.
Deadlock is always long. Nice.
Spike down B.
Wait, go run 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 run.
One more.
Wait, let's go away, let's go away, let's go away, let's go away.
Just wait for my ulti. You wanna pull up? You wanna take deep space?
Enemy remaining.
Is he AFK?
Yeah.
The lock all on B long again.
Close hookah.
I pulled him, I pulled him.
Let's go.
Get long, get long.
Backside, backside, backside.
100, 100, yeah.
Backside sit.
Hayır, ne yaptım ya? Aa, eli titredi. Aa, oo. Cypher Astra, can you go B long and can you destroy the wall? Sky, can you come with me on shower? Gekko, can you hold A short push?
Yep.
Just hold.
Close, close, concussed.
Biliyordum orada olduğunu.
Gekko. Gekko TP, Gekko TP.
Come to B, come to B.
2 2 2 A.
Two guys, showers, go fast B if you can.
Only one B.
There will be deadlocks all.
Maybe one saw on B.
O sağda olduğunu biliyordum ya.
Yeah.
Niye peekledi ki?
Actually, if you want, you can go back A and just Cypher ult.
Teldeki güvercin.
Yeah, Deadlock's playing over.
Round alırsak efsane olur bu arada ama Gekko'nun ve Neon'un ultisi var.
One city, maybe side.
TP.
Oh yeah, canavar geliyor. Oh yeah, canavar gidiyor. Huhu. Lan ne yapıyorsun Yesi? <laughs> Gekko.
Oh, pull.
Go now for pressure. Or no, Isak. Nice,
Nice,
Good job
guys.
good job.
guys. Do you want to play execute A guys on A short? They are playing on close shower. If you push A short, I think easy.
Listen, let me then just contact. I'm gonna pressure with one flash here, okay? So they will still be fighting showers. And then we can... No one took shower. They smoked it insta.
I'm going late showers.
One lamp going in. I flash for you, Raze. I flash.
Nice.
One heaven. Ya tam da smoke'a girmiştim.
One flag on B, one
Timing yedim.
Heaven.
flag on B.
Aha. Hadi oğlum Gekko. Vuran kazanır. Gekkolar savaşıyor.
City and heaven.
Gekkolar savaşıyor. Bölümümüzün ilk kazananı Gekko oldu.
City heaven.
Bizim Gekko. Yapma ama onu. Cypher çok hata yapıyor bu arada. Ne gerek var ki peeklemesine?
Heaven, heaven, 40.
Last player standing.
Minus 40 claw from me.
Kaybedersek Cypher'a yazar kaybedersek.
Yeah, smoke.
Good job.
Nice.
Come A short guys. Execute A. They are eco. They don't have money. Go just run A. Just take backside.
Yeah.
Smoke like this.
I can dog lamp.
Okay, you can. Cypher, can you come shower late? Late come shower, okay?
He can't cage for you.
Alright.
He's running side and one lamp.
Deep. One showers. Nice.
Ah.
Where?
Bro.
Cypher hesap mı almış bizim
Triple
Heaven and default.
ya?
I have pull, I have pull.
Çok da güzel kol vermiştim bak yani 2 kill vardı. Bizim Cypher'ın eli titriyor. What the fuck?
Hookah one.
Kanka şu Neon'u kaldırın, yalvarırım kaldırın ya.
One was outside hookah.
Neon'a nerf de istemiyorum.
Don't know.
Neon'u kaldırın kanka ya.
Player standing.
Videoyu ufak bir bölüyorum. Sizlere sponsorumuz olan Innovapin'den bahsedeceğim. Boom. Eğer siz de hem içerisinde uygun fiyatların bulunduğu hem de hızlı teslimat sunup güven açısından da problem yaşamayacağınız bir site arıyorsanız Innovapin'i tercih edebilirsiniz. VP fiyatları bu şekilde. Şu an piyasadaki en uygun VP fiyatları burada. Hemen pat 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 alabilirsiniz. Kaçırmayın. Ayrıyetten 10.000 TL değerine çekilişe katılmak için de çekilişler bölümüne basıp buradan katılıyorsunuz. Basit. Hemen aşağıya sitenin linkini bıraktım. Hadi bye.
There's already out.
That's it. Out bench. Bench one. Probably bench is short.
Showers.
Showers right side. Right side 40.
Nice.
Nice.
Can you put come here, Cypher?
Birazcık muz ve süt. Muzla süt yeniyor mu lan? Muzla süt güzel oluyor mu ki acaba?
In our spawn. Play retake.
Let's play retake ya.
Wait for us. Yeah. I will dog lamps. Just wait for me.
Already out.
Lamps out. Yeah, showers. Nice. Get showers. Lamp. Showers dead. You?
Both lamps. Both towards lamp.
He's on top of short.
İşte bu Deadlock wall'u çok şey yapıyor.
Yo, guys, just chill. Just... Default.
One enemy remaining.
Long.
One enemy remaining.
Elbow. Nice guy.
11'i istiyorum diye ulti attım da.
Bro, they are so cringe. They have a deadlock lineup garden.
Lan ne yapıyorum burada?
Yeah.
Ulti atmasaydım keşke. Boşa gitti ultim ya.
Nice icon, nice icon.
Şunu alacağım şimdi.
Deep came here early. Red has lineup for stun here.
Be long, be long.
Nice.
Oğlum suratıma yedim flash'ı.
I'm gonna dog long.
One enemy remaining.
Wait, I dog for you.
Hookah hookah hookah.
Nice.
Nice guys.
Good hold.
Hop hop.
Let's play 3A again.
Gördünüz mü hareketi?
3B, I mean.
Kimse yapmam he. Brimstone ultileri var.
Showers.
Ey ey ey.
Showers.
Can you smoke short?
Three showers. Three showers, guys. Two showers. I don't know what we're doing, honestly. What the fuck are we doing? Showers.
Here's skeleton.
One more short. I ult, I ult.
Skeleton.
I will kill him. To one short. Let me kill bro. Wait me, look my position. Look my position.
I'm gonna dog.
Yeah.
30 seconds left. One enemy remaining.
Nice, GG.
Thanks for the game guys. Oy, iyi maçtı, sardı. 30 vuramadık ama sağlık olsun. 6 tane de entry almışız. Kötü değil. GG. Evet, yine bir raze aldık bakalım. Hayırlısı olsun diyelim. Entry alınca biraz panik yapıyorum çünkü böyle üstünde iyi oynama, vurma baskısı hissediyorum. Yani doğal olarak tabii ki. Umarım. Omen nereye smoke atacak bilmiyorum bu arada ama mail atması lazım. Buraya smoke atması lazım. Mid'in olayı aslında vent'e almak. Ama <laughs> çoğu kişi bunu hala bilmiyor.
I will smoke mail by the way.
Evet,
Alright.
Yeah. Cypher deep trap me, no?
Put a trip there. Yeah.
No, our Cypher, no. Nice try. Oh, chill, chill. I smoke vent, one vent. Be chill.
You wanna fight this? You wanna put the camera?
Okay, we can go now. I flash him. He jumped side, jump side. This.
One heaven.
What's the trip there?
Maybe they picking up. Yeah, right side, back, right side, back. He's stuck this. One more, one more.
What is he doing ya?
Vent and right side.
Last player standing. Spike down.
I think we can go under, no?
I have one flash, guys.
Isor after. We can push him. Wait, wait. I'm gonna smoke city and flash after.
Yeah.
I said city one. <gasps> Flower.
I'm blind. I'm...
Raze side, raze side, Omen raze side.
Two side, two side. Omen.
Go heaven, go heaven, go heaven, go heaven.
Two side, one city out.
Out, hello.
Spike down.
Cypher treble mid. Watch out guys.
Enough.
Vent, close left. Only one.
Evet, görmüş olduğunuz gibi full mal mal öldüm. Skorum şu an 0'a 4. Bakalım 0'a 4'ten skorumuz kaç kaç olacak? Eğer siz de bu şekilde kötü skorlardan iyi skorlara geçmek istiyorsanız kanala abone olup like. <laughs> Ne alaka? Hadi öptüm.
This side. Omen side, get.
Yeah, it's getting dog.
I got a No, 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 no.
Elbow, elbow maybe.
Heaven one, raise up. Smoke zone.
Okay.
Nice. B player. Caravan. I will smoke city Deep.
Behind, behind.
Behind? Okay. Nice run. I TP.
Raze mid, guys, raze mid.
I 7. I 7. Nobody backside. Backside, backside one, backside.
Spike down B.
City out. Hello? Backside. One more ISO side, ISO side. Heaven, maybe heaven. Yeah, heaven stair.
Retrieve the spike.
Let's pick, let's pick. 1, 2, 3.
Nice.
Nice one.
I cannot heaven. You guys
Go, go, go. Omen side and I run.
Under me.
One enemy remaining.
TP.
I think it was mid, yeah.
I cross. Nice.
Evet, 1-4 müydük? 0-3 müydük? Öyle bir şeydik.
Can we go
<clears throat> Zar zor toplayabildik biraz skoru. A gidelim, kolu geldi.
Raze, can we Push together ramp?
var.
Bridge, can you stun? I will raise.
No one close.
ISO went.
Sky Heaven.
Push him, push. One, two, two.
One heaven. One rafters, guys.
1 HP, 2 and 2 and low HP. City 1. Raze Cypher 1 HP.
120.
Right side. Raze 1 HP. Omen main.
Heaven 1.
Don't use something.
Spike down.
Yeah, they are fighting mid. 2 B main and 1 man. Nice shot. Cypher, you can ult. Just go ahead. Just. He's coming heaven. Raze. He crossed the ramp.
Don't pick, don't pick Fade.
One side. Omen was B.
Wanna go B now? Oh, it's just some B. Yeah, it's just some B. He just step on the trip.
Omen mid. Nice, Isaiah. I think he's saving up, or maybe.
Oh yeah, that makes sense.
11-7 oldu. Aha.
Nice shot.
Oğlum.
No.
Arkadaşlar. <laughs> What the fuck, konuşuyor.
Okay, we have a fade and raise.
Son salise gördüm. Map'te bile gözükmedi adam. İşte bak. Konuşurken bile ayık olacaksınız muhabbete. Ta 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 ta.
Go, go, go. I flash. His elbow. Two, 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 two.
What's up?
Elbow bro. One more elbow.
One more, one more. Sky. ISO, ISO.
ISO side guys.
Enemy remaining.
Good job.
That maybe city.
Burada ISO kalkan açtı ya. ISO'yu bilerek attı. Hani ben burada ISO var sandım.
Yep, rafter.
Ulti atsaydım kalkana gidecekti. Ölmeyecekti adam.
Nice.
O yüzden Raze'i yakalamaya çalıştım. O beni yakaladı. Çünkü avantajlı pozisyondaydı.
Good half for attack.
Kanka çok bir şey biliyormuşsun gibi boş boş konuşuyorsun da. Kulak sikiyorsun. Haberin olsun.
Tamam. Çok biliyorum.
Ben biliyorum diye bir şey demedim ama çok biliyormuşsun gibi konuşma yani. Bir de kulak sikiyorsun yani.
Biliyorum çünkü.
Yo bilmiyorsun.
Biliyorum değil mi?
İki bir şey öğrenmişsin gidip buraya smoke atıyorsun.
Sus. Karı gibi trip atma.
Gerizekalı Türk seni.
Mid, mid.
One run B.
Gerizekalı Türk seni.
Skydogging mid. They smoke mail. Vent or amen. Amen, amen.
Yeah.
Nice. Spike down.
Spike down A.
One Vance.
Ramp and...
Half HP Raze.
I get the Omen if you hide.
Raze 1 HP.
Okay, Omen 1 HP, Raze half HP, Izu close city one. And one was ramp. Nice. Close city.
Enemy remaining.
It was
Ben...
Last player standing.
No.
Nice.
nice round. Maybe man.
Wow. B, B, running B, running B.
Out, out, out. Blue. Nice. Two more main, maybe mid, maybe mid. Fair. Yeah, Pushing, pushing heaven.
On mid, on mid.
Knee backs one.
Spike down B. Last player
Out, man. TP buff.
Cypher 60.
Spike planted. Enemy remaining.
Half.
60.
One mid, by the way, one mid.
Raze mid guys.
No?
Raze.
Maybe close ramp, guys.
Ramp, running ramp.
Tomorrow, tomorrow.
Raze was mid.
Flash.
I have man.
Oh, it's on the left.
Nice, one more. I'm going.
Everyone.
Vallahi round'a yalandan aldırdık ha.
Good round. Breach, I can drop you again.
Çekişmeli maç geçiyor ya. Tık tık. Orada bir iş güzel sanattı vallahi, hakkını yemeyeyim.
I feel like
8-3 low money.
Mid.
you wanna do it?
Do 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 do.
Cypher B man. Nice one. A lot mid and Cypher B man by the way.
I have ult guys.
Cypher B man.
Can you shoulder pick B main?
I did nobody.
Cypher mid, Cypher mid.
I will smoke mail.
Breach don't pick, don't pick breach.
Out. I flash this. More, more. Sky, Cypher. One more. One more, one more. He was mid.
One more, one more, one more.
He was mid.
Breach.
Yeah.
May vents.
Yeah. Maybe corner.
Yeah, corner.
Yeah.
Yeah, I'll document, don't worry.
Careful heaven.
Care B heaven, care B heaven, care B heaven.
No, nothing heaven, nothing heaven. Oh, one heaven.
Yeah, B heaven. Two, two,
You wanna
You can flash wait.
two, two mid and one B main. Male one. Two, two, two. Raze and Omen, Raze and Omen. Cypher B main. All three, all three, all three. All three.
go into you, Cypher, go into you.
Yes, you have spike, you have spike. Tip it, tip it. Both mid, both mid.
Two both mid.
One enemy remaining.
Çok kargaşa oluyor ya. Niye bu kadar kargaşa var? Breach niye ulti basıyor?
Öyle direkt bir main ulti atma amacı neydi Breach?
Again, can we
Hiç öyle kendi kafama
Oyunu bilmem.
please fight mid?
göre.
Can we please fight mid, guys?
Kendi kafama göre ne oğlum?
Nasıl Raze öyle midde bir kişi...
Fight mid.
Sen nasıl midde kanka ulti attıktan sonra mal gibi midde koşmaya devam ediyorsan ben de öyle kafama göre atarım yani. Bir şey fark etmez.
Kanka senin şu skor, şu oyunla şu an konuşmaya hakkın var mı sence?
Ha, skorla alakası mı var? Geri zekalı.
Skor yaptığın bir tane doğru hareket yok.
Oğlum bak Türk, Türk konuşma Türk.
Nothing mid, it's fake, it's fake.
Vatansız orası seni.
It's fake, it's fake. Careful.
Hey.
Pushing side. Heaven last heaven. Nice one.
Türkler. Türk'ün gücü. Türk'ün gücü.
Nick'in ne senin moruk?
Kurdo.
Türk'ün gücü.
Hayır.
Türk'ün gücü.
Hadi aksanın değişik olsa bir şey demem de Türksün ya.
Türk'ün gücü. Türk'ün gücü.
Gariban. Sus la.
Türk'ün gücü. Türk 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 Türk
Oğlum siz bu beyinlerle nasıl radiant oluyorsunuz?
54 İç Anadolu Ankara'da falan oturuyorsun bir de büyük ihtimal.
Türk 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 Türk. Gör. Ne olacak oğlum?
Kerim.
Hayatın Valorant mı sanıyorsun? Geri zekalı.
Evet öyle. Götünü yırtıyorsun.
Geri zekalı ya.
Cypher, can you ult?
Bir sezonda 200-300 maç atıyorsunuz. Mal mal oynuyorsunuz la bu oyunu.
Aynen bakarsın tracker'ıma.
Beyinsiz orası.
I can flash yeah.
Türkler. Türk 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 Türk.
<laughs> Şu bir işi taşımak istemezdim ama anla ki arkadaşlar. Yine zar zor 30 vurduk. Evet, adamın ismi Kuş.
Eğlenceli maçtı da yani şuna rağmen kazandıysak helal olsun. Bu arada bu çocuk şu beyinle yani Radiant lobilerde falan gelebiliyorsa anla ki ilk maç yani Bind maçı daha eğlenceliydi. Bu maçın biraz daha böyle frag movie gibi yaparım büyük ihtimal. Çünkü çok fazla konuşmadım. Enerjiksizdim. Saat biraz geç. Yorgun bir günüm bugün. Umarım ikinci maçta izlerken sıkılmamışsınızdır. Biraz daha oynayışım ön planda oldu. Keyif aldıysanız. Ben video bir bitiriş yapmıyorum normalde de şu an hani konuşma zorunluluğu hissettim. Seviyorum sizi. Öptüm. Bay bay.